Bir yarışmacı arkadaşımız daha var, Enes. Enes bizim büyük midye yeme yarışmamızın üçüncüsü olmuştu ve yine bizden çeyrek altın kazanmıştı. Yiyebilecek misin kanka şu kovayı?
İnşallah abi, 160 tane değilsem bunu da yerim yani.
Bir dakika yeni oldu Enes.
Ama çok iyi açıyor. Aynen.
Gaza basalım.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Aslanım hadi ama. Makine ya, İzmir'de de böyleydi bu.
Gerçekten çok iyi yedi. Midye açmayı bilen, midye yemeyi bilen bu yarışmayı çok rahatlıkla kazanıyor.
Kesinlikle tavsiye ederim. Geçen seneye nazaran midyeler daha da büyümüş, daha da lezzetlenmiş. Çıkın çıkın gelin.
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum.
Bravo kardeşim.